Yok dur. Bir vuruşluk canı kaldı.
Suriyeli avlayan Emir.
Yat aşağı. Güzel üç K, üç K oldum. Aldım hepsini. Okey, go good luck.
Oo. Bye bye gulag. Oh.
Ok geldi, ok geldi bana, ok geldi.
Ha, yayı olan bu bu.
Bir body. İki body düştü. Tamam bu.
Lan ne?
Ha diga, ha diga. Adam var. Düştü. Öldürdüm. Sana, sana... Oğlum sen mi attın at o ne?
<laughs>
Güneş Allah'ta niye hiç gözümüzü almıyor? Gel gel, nasıl uzat?
Man, man, please, please don't kill me, man.
Man man please don't no kill me man.
Bir body. İki body. <laughs> Haha, seni düşürdüğün adama vurdum ben de havada. Ha, mala bak.
Şey garajdalar.
Bir daha, bir, bir, bir daha öldü. Dikkat et kanka, yere atmasın itemlerini.
Ayağın. Anan.
Ha ne yapıyorsunuz? Spear fight'ı mı?
Evet. Tuttu bir tane daha. Ah!
Altısınız fight'a sokayım. Okay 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 man, okay man. Okay man. Stop stop. Stop stop.
<laughs> Lan ne yaşıyorsun?
What are you doing man? What are you doing man? Ha ha ha. What are you doing man? What are you doing man?
Fucking noob.
You're down. You're down.
Fucking noob.
What?
Fucking noob.
What? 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 Hatalı yersin.
Fucking noob.
Ah tutturamadım ya.
Lan arkanda.
Gel. Ha yat aşağı.
Ya bu da ayağa kalktı, ne oluyor?
Salak ya. Gel, dönüp dönüp geliyorlar. Okey.
Why you gay? Why you gay?
Get the fuck out man. Get the fuck out man.
Hoş! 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 Hoş!
Ata sapla şunu. Girmiş kişi adama da at fırlatıyorsun kafasına. Tamam ata gece olmaya başlıyor.
Biri daha doğdu, biri biri daha.
Ya tamam bırak gel koş biraz koş. Ay sokayım aldı spear'ı ya. Headshot attım düştü.
<laughs> Bak bak adam var önümüze gene.
Ha.
Aa. Tuttu. Direkt mi düştü oğlum? Sen de mi vurdun?
E, bak bak arkana bak.
sekiz Aa sekiz yüz taşı olan adam. Ya bu ne? O düştüm.
At
Heh tamam. Öldür kaldır, öldür kaldır. Çabuk çabuk. Emir ne yapıyorsun?
seni.
Oh. Emir birisinin base'ine kondum. Tamam. Uh. Çöktüm adamın base'ine.
Biliyor musun?
Oo, counter'lamayın adam. Counter'lamayalım. Tamam düşürdüm ben bizi bekleyenin.
Düştü düşecek Emir. Counter'layan da öldüreceğiz.
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Aldım aldım, C dörtleri aldım, C dörtleri aldım.
Arkadaşı ölmemiş, arkadaşı ölmemiş.
Aldım aldım aldım. Ben birini lootladım full, birini lootladım full. Ana kapıya kadar açık.
Loot var. Of, A K'sini buldum. Zırhları var burada. Bayağı mermi falan buldum.
İçeri giren yok değil mi? İçeri giren yok değil mi? Bana bunu söyle.
Yok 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 yok.
Oğlum böyle bir girip giri kanka hiç mi planlama yapmaz bir insan? Geldi direkt kapıya attı bombaları, giriyor.
<laughs>
Geldiler mi?
Aa. Biri düştü, diğeri de düşmek üzere. Düştü, ikisini de aldım, ikisini de aldım, ikisini de aldım, ikisini de aldım. İkisini de aldım.
Tamam.
Yeni setlerimiz var Emir. Gel gel gel. Yeni set, yeni seti.
Dur dur dur. Ben, ben aşağıda kapıyı falan halletmeye çalışıyorum.
Mö.
Dur ata.
<laughs> Sen hallet, ben bunları lootlayacağım.
O setleri kan girip şurada bizim giysiz olduğunu falan koyayım.
<laughs> Lan adamın envanterinde mini kopter. <laughs>
Ne?
Adamın envanterinde mini kopter var.
Adamın envanterinde minikopter var.
<laughs> Adam mini kopter var.
Adam minikopter mi getirmiş yanında?
Kapıyı açtı.
Kapıyı mı açtın gidip?
Evet.
Ha, beni vurdu. Abi V bir M K ya. V bir M K gelmiş beni vurdu.
Ah be, öldürecektim, olmadı. İki kişiler sadece. Adamın elindeki silah ne lan öyle?
Öldü biri. Biri öldü, biri öldü.
Tamam, on saniye doğuyorum.
İkincisi öldü, ikincisi öldü, ikincisi öldü, ikisi öldü, ikisi öldü, ikisi öldü.
Tamam tamam. Doğuyorum beş saniye.
Öldüm.
Bekle.
Hepsini lootla, hepsini önce patla, hepsini al, lootla aşağı kaçır. Adamlar sıfır üst katta, hemen onları lootla ata.
Ha üstü. Uy, kocaman silah var. Emir. Ha, helikopter yaklaşıyor.
Nedeni yok hala.
Of!
<laughs> Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Sıkıyorum. Emir yardım. Sıkamıyorum.
Geldiler mi?
on yedi. Aa! Vuramadım o kadar, çatıya indi. Düştü biri. İkisini de aldım. Aa, yanarak ölüyorum, yanarak ölüyorum, yanarak ölüyorum. Dur, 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 dur. Tamam, tamam, tamam. Aynı kişiler, aynı kişiler. Hallettim, hallettim, hallettim.
<laughs> Round üç, dört, bir.
Dört, dörde bir, dört.
Ne, nelerle gelmiş aptallar?
Kanka F bir bombaları.
dokuz roket falan.
<laughs>
dokuz roket roket gelmiş bu sefer de. Oğlum bunlar salak mı? Bunlar çok dinlenmiş ha.
Oğlum çok karışık şu an ortam ya. Headshot. Aşağıdaki adamı öldürmüşüz. Cesedini gördüm.
Gördüm adamı.
Nerede?
Aha düştü, öldü.
Nerede? Ha.
Şurada.
Ya bandaj elimdeydi. Bandajım mı düştü aşağı amına koyayım ya.
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Altta.
Geldim aşağı.
Üç hit vurdum. Bir canı var. Aşağıda.
Oğlum adam.
Borularda.
Aldım.
Taki at, Taki, Taki at. Taki at, Emir al.
Sıktım. Öldü öldü. Kapının önünde öldü. İniyorum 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 iniyorum. Sen arkaya bak, arkaya bak.
Lan Discord gel.
O da düştü, o da düştü. Sen izle şimdi. Kapıyı izle, kapıyı izle. Kapatmasın. Adamın lootunu çakacağım. Adamın lootunu çakacağım.
Ya neyse düşürdük.
Neyse bu salakta ne var? Lazer var, pompalı garaj kapısı. Bu ne kadar salak saçma bir loot şeyi ya.
Anladım ben oyuna gitmedim de.
Ay sokayım. Aa!
Tamam aldım adamın lootunu, geldim eve. Sıkıntı yok.
Efendim.
Thompson geldi. Skin güzelmiş.
<laughs>
Ananın oha.
Buraya.
Ya bir anda var oldular.
Adı keycard'ı bulman lazım, duydun mu lan?
Hı hı.
Sana göre bir keycard'ları bul. Elektrik fuse vardır diye umuyorum evde.
Fuck your mother, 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 puta madre, puta madre, puta madre. Mal evladım base'e bak. Ne oluyor?
Heli. Heli geldi.
Gelsin gelsin dur.
Adam var lan.
Evet evet evet. Tara tara tara. Biri düştü.
Düştü biri, ben
Vurdum. Düştü.
Koş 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 koş.
Ben ben de düştüm.
vurdum an birine bayağı.
Ben birini düşürdüm. Yerdeyim. Roket atıyorlar Heli'ye.
Ulan dallamaya bak, roket atıyor ya. Dur dur dur. Biri nerede? Biri roket attı, kayboldu.
Kanka Heli'nin oradalar. Yanındalar şu an.
Oğlum birini düşürdüm ben. Burada.
Yer.
Loot'una çöküyorum. Bolt çıktı geri zekalı. Bolt'la da çıkmazsın dışarı lan. Ne geri zekalı herifsin.
Ya on altı, on iki, sekiz.
on mermiye kırıldı. Oy vurgun. Hello.
Hello.
You need something?
Oh, Hello.
Do you need something?
Yeah, whatever you have, bro. Yeah, whatever you can give, I take.
Hmm. I have I have soup.
I take
You like soup?
soup, good soup. Yes, soup, bro. Bro, soup number one.
Yeah, drink it. Drink, drink.
Thank you.
Yes, yes.
Thank you, thank you very much.
Ne oluyor lan?
Getir laptopu.
Yo, what's up my friend?
Ne diyorsun?
Ne yapıyorsun? Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol canım benim, sağ ol canım benim.
Sen, sen nereli?
Ben Amsterdam, Amsterdam, Hollanda, sen?
Oo, Türkiye, Türkiye.
Aa, çok güzel. Ben orijinal Endonezya.
Ben orijinal sis kebap.
B- ben yok Türk müsün? Ben yok Türk müsün? Ee, e, ben e, çok çalışıyoruz. Ee, e, Türkler arkadaşım.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Ya abi, ya abi, ya abi.
Oo.
Yeah abi, yeah, abi. Yeah man. And you, where you are from? Istanbul.
Uh, yeah, yeah, Istanbul. I I was born there. I still live here.
İstanbul çok güzel abi, İstanbul. I was there one time, brother. I go to Turkey very much for vacation, you know. I go to uh, Kuşadası, Side, Alanya, Antalya. Ya baba, ya baba.
Uh, yeah, yeah. But, but
Çok çok uh, in in Turkey, in Turkey çok çok uh, kızlar kızlar güzelimiz.
<laughs> you think so?
<laughs> Evet abi, evet. I know, I know. I go to Alanya, Cleopatra Beach.
Nice.
I go uh, helemaal crazy, brother. You also, you already have guns.
Mm, yeah, yeah. Şey, evet.
I will give you no problem, brother.
Shh.
Here, take this.
Yeah. Oh, no, no, no.
Take this one.
You don't need to. You don't need, I have A K.
It's for you, brother. Kado, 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 brother.
Uh, thank, thank you, thank you for the gift. I have A Ks and bolts and race.
You, you know Turkish people uh, always we give gift, you know?
Oh,
Turkish people always give the gift, you know?
I have.
You give me don dondurma, dondurma, börek, lahmacun.
Oh, Maraş dondurma, Maraş, Maraş dondurma.
Maraş, Maraş dondurma, Maraş, evet Maraş, baklava Maraş dondurma, mm, maşallah çok güzel abi.
Oo. Hmm. <laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah çok güzel abi. <laughs> Yes, let's go man, yes. I put uh, three, five and ten always. Let's go man, let's go, let's go. ten, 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 ten. On, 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 on.
Aa, bir.
Amına, amına kodum sikerim, amına kodum sikerim lan. <laughs>
Nice one, nice one.
Fuck!
Bro, bro, don't, don't worry, don't.
Amına kodum lan. Siktir lan amına kodum lan.
Shh, shh. Calm down, calm down. Now, I, I don't worry, don't worry.
Yeah man. Oh, are you uh, you know each other?
I'll give you a hundred scrap.
You know each other?
No, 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 not at all. Here, a scrap.
Oh yes, please, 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 please brother.
S- scrap for you, man. To recover your wounds.
Oh yes. Çok çok teşekkür ederim abi. Mua mua mua.
Mwah, mashallah, mwah.
Mua mua.
No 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 no.
Maşallah çok güzelsin. Mua.
ما شاء الله ما
Where you are from, uh, Joker? Joker, where you are from? Kuwait. Selamun aleyküm. Kif halak?
Come on man, ten. Come on man, this is the wheel of haram. Come on. Every night here gambling, man. I built one compound from one hundred scrap, only gambling here.
Oh, ten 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 ten.
Yeah, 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 yeah.
No.
Amına kodum sikerim lan Allah. Siktir lan amına kodum. Abi come sit down, yes man. Ne istiyor abi, ne istiyor?
Hmm, beş beş five five.
Five, beş.
Yes yes yes.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oh.
Akmaş tanana eniyana menebi adnana mine çatadaya.
Oh.
Azam makarıtı çıkırı çıkırı ağzını masını çatadaya.
Oh.
Amına kodum, amına kodum lan. Amına kodum lan. Siktir lan amına kodum. Siktir. O ten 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 ten. No amına kodum lan. Siktir lan amına kodum. Sikerim anana sikerim seni. Siktir lan amına koyayım lan.
Dayım da nerede?
Kapının önündeydi anasını, kaçmış mı?
Oh, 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 ne sıkıyor? Bu ne oğlum Emir?
Dedim ya oğlum.
Çık çık kapıya çık.
Abi.
Silah aldı. Oha, o nasıl iniş oğlum? Manyak mısın?
Lan.
Ya siz Berat ne yapıyorsunuz?
Pardon pardon.
Kaldır beni.
Lan.
Lan!
Amına koyayım.
Beni kaldır, beni kaldır.
Siz bayağı sazansınız gibi geldi ya bana.
Oğlum siz ne yaptınız ya?
Adam geldi.
Emir yardım et.
Onun!
Yardım et Emir.
Onun kapıda bolt aldı, bolt aldı, bolt aldı.
Ne?
Vur şunu, vur şunu.
Oğlum kapıdan ne? Sen çatıdan vurmadın mı? Kapıdan çıkıp mı boltla vurdun çatı yerine?
Bir dakika.
Ne yaptınız? Cidden
Bilmiyorum kanka ne yaptılar.
Çatıya çıkacağım ama kapının önünde duruyordu adam. Bizim kapıda da kimse yok sandım. Açtım kapıyı, vurdum. Öbür adamı öldürdüm de. Öbürü beni öldürdü.
Bir tane seni oraya.
cidden boltu verdiniz mi yani? Onu söyleyin.
O dert değil ya, basarız da. Bitti.
Boltu nasıl basıyoruz? Açık mı ki?
Bana niye sıkıyor?
Biz hoşlarız. Ben de A K'ye kadar açık.
Dur, bolt açık mı? Onu söyleyin.
Bak.
Ya atacağım bolt basarız, iki bin yedi yüz orada var. Bir sakin ol ya.
Ama önemli olan basmak değil
Hayır, yaptığın çok salakçaydı.
Hayır, ba-
kanka, enayilik yapmanız. Tam da kanka kapıdan botla niye çıkıyorsun?
çıkmadım çıkmadım içeriden sıktım. Kapıyı açtım sıktım. Kapı, kapıyı kapatırken geldi
Tamam işte.
La hayır, o yaptığın şey saçma
pompalı.
Ha, tamam işte.
işte.
Oyunda niye roof var? Oyunda neden roof olduğunu açıkla bana.
Bolt basarız diyor. Siz niye bu kadar kasıyorsunuz?
Ya önemli olan basmak değil oğlum. Item'da değilim ben. Yaptığınız enayilikteyim ben.
Ee,
Ya enayilik yap yapmıyoruz biz.
ne yapalım olmuş bir kere.
Oho, her seferinde ne yapalım olmuş bir kere diyorsak zaten.
Bu iş yatar.
Her, başka ne zaman dedim?
Adamlar baktılar anasını, enayi loot sürekli düşüyorlar. Gibi bırakmayacaklar. Şimdi adam boltu da aldı. Adam hiçbir şey yapmadan şu an bu her şeyi topluyor bizim evden maşallah.
Burada bolt nasıl basacağız?
Ya Atacan evde Atacan sinirlendiriyorsun beni bak.
Öğrenek mi? Hayır. Oğlum hayır, doğru düzgün açıkla, ben bilmiyorum şimdi nasıl bolt basacağız onu söyleyin siz.
Ya bekle researchleriz ya, rahat ol.
He, research edeceğiz mi? Onu soruyorum oğlum ben ne yapacağımızı. Hemen rage atıyorsunuz, anlamadım ki.
Researchleyeceğiz zaten.
Lan sen rage atıyorsun, boş yapma bak, sinirleniyorum cidden.
Short rage Bu arada ata rage atmıyor şu anda, sen bilirsin.
<laughs> Sen, sen...
Ben de çıktım, görüşürüz.
Kuşlar her, kuşlar her şeyi verdiler, evdekilerin gittiler. Her yaptığının salaklık olduğunu kendi de biliyor, açıklayamıyor da.
Alıyorum kendimi. Aksiyon oyunu filan zannediyor.
Düşünüyor şu an. Düşün, şu an düşünüyor kanka. Acaba ben bunu neden yaptım diye düşünüyor şu an.
Bir helikopterimiz, iki helikopterimiz ne gitti? Setlerimiz gitti. Bolt gitti. A K'de gitmeden Rage Quit'i koydular. Ben Word yani bence.
Çok ört ya. Emin amına koyup gittiler adeta. Tertemiz.
<laughs>
Bastım göte tekmeyi.
Tamam. Yolluyorum bunları o zaman bu dünyadan.
Yolla. O dünyadan yolla.
Allah rahmet eylesin.
Şehit oldu. Bir, birinci şehit oldu bile. Duydum sesi buradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah mekan cennet eylesin. Amin.
Mekanı center olsun.
Olmadı. Kabul kabul olmadı Emir.
Tek,
Emir kabul olmadı.
tek yemedi mi?
Kabul olmadı.
Tek yemedi mi? Yapacak bir şey yok. İbneymiş.
<laughs>
Şu H M L M G'den basa kalacak da ruhtan sıkarız millete.
Allah rahmet eylesin.
Çok şu. Oğlum bu nasıl başlangıç?
Çok hızlı indi lan.
Kava bir anda atladı. Uf bu ara biri olsa bizi tarasa şurada acaba ne yapacağız? Bu Metro da felaket lan.
Oğlum var ya, çok güzel gözüküyor grafikler.
Evet. Şimdi botlar var ata bak ona göre.
Ay.
Ben sağa bakıyorum, sen sola bakıyorsun bir anda. Kapı ara açık burada.
Ne?
Burada başka bir çıkış var. Bu ruh moment'ın daha da aşağı iniyoruz.
İn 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 in.
İn, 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 daha da aşağı, daha da aşağı. Cehennemin dibine kadar. Oğlum bu nasıl başlangıç bak.
Hazır mısın?
Biraz yavaş açılsın çalışsın şu.
Oğlum hani bir motor çalışma sesi, ondan sonra insek falan.
Evet.
Aha geldik.
Ha işte. Var mı içeride bir şey?
Emir hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Şimdi arkadan müzik vererek gerekeceğim de adam varsa ben trole biner bu iş.
<laughs> Kendimizi taklaya get...
Selamünaleyküm. Oo, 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 oo.
Oğlum.
Oğlum bunlar değil.
Oğlum neyle sıkıyor?
Çok sert sıkıyor bunlar. Öldüm anasını. Sağ sağ sağda. Ee, hayır. Bun, bunlardan bu düşüyor olabilir.
Adamı göremiyorum ha. Karanlık. Zor gözüküyor. Headshot.
Dur ata.
Bir daha. Bir daha. Headshot öldü.
Flankledim bir, bir anda flankledim.
Öldü.
Tamam, iki tane öldü. İki tane, bir tane arkada var. Bayağı bayağı iyi şey çıktı. Bayağı iyi şeyler çıkıyormuş bunların içinden.
Oğlum bu kadar loot var mıymış ya? Ya. Oh, oh, oh.
Ne tarafta, ne tarafta?
Öldürdüm. Bir kişi vardı. Oh, oh, oh. İlerideki kişi headshot.
Headshot direkt.
Headshot.
E, arkadaki göstermiyor kendini.
İlerliyorum. Öldü. Bitti burası. Ha.
Düt düt.
Tamam ben cips yiyorum.
Bir dahaki durak diğer liman, evet. Vın vın. Vın vın.
Bana bak bakayım. Bana bak. Çok iyi.
Buradan Fatih'in amına koyayım. Ben tren sürüyorum, o uçak süremiyor.
<laughs>
Aktarma mı yapmak zorundayız burada?
Vuruyorum.
Abim bana niye sıkıyorsunuz? Ben uç muyum?
Çek arkaya çek.
Tamam abim buradayız. Tamam yakıtları aldım hatta. Ben ben sıkıyor muyum?
Headshot, headshot.
Ben sıkıyor muyum?
Headshot.
Ben sıkıyor muyum sana?
Head.
Zaten headshot'ını ya. Zaten o seçil.
Ya dur. Dur ben halledeyim onu. Adam çıkmadan vuruyor ya. Böyle bot mu olur?
Rust botu kardeşim derdim mi var? Ben, ben bir dakika bir şırınga basıyorum kendime canım. Ya yemin ederim bir rotorla gelmek buraya daha mantıklıymış. Bu
Evet Emir, Fatih'e bir şey demek istiyor musun buradan?
Fatih'e sokuyorum.
<laughs>
Ya yola bak yola bak bak. Tayyip'in yaptığı Marmaray.
Emir! Lan bir sürü var, adam var. Geri git, çek, geri çek.
Tamam öldü biri. Kanka bura ne kanka?
Ha bu neydi ya?
Bura şey mi? Anarşi üssü falan mı anasını?
O neydi? O ne oğlum?
Oğlum.
Aldım. O ne be? Ne oldu? Ne yapıyor bu?
Gel.
Gene üçe ölüyor. Bir kişi daha var ortada. Tamam. Sağda bir kişi olabilir. Var. Emir! Önüme geçti tam sıktığımda. Boşa canın.
Bana mı sıktın?
Evet. Tam adam ateş ettiğimde önüme geçtin. Bitti.
Ha.
Evet, son bir kişi daha var. O da o şeyin ucunda duruyor hep. Geldim.
Sıkmıyorum zaten ya ben sana. Sen bana tekrardan gittik. Tutturdu adam mermi anası. Bak şimdi izle taktiği.
Ölmüş mü? Oo, Fortnite moment.
Fortnite moment.
Bulduk. Evet Emir.
Bunun altına kalıp ne baga girip ölürüz ha. Kırız ya.
Ben hiç bilmiyorum nasıl oluyor artık. Şey
Ya bu ortam ne ya?
çok güzel gözükmüyor mu?
Felaket. Rust'ın ne güzel yerleşen yeri herhalde olabilir. Bayağı gerçekçi yapılmış.
Hı hı.
Bence hemen yemeyiz gibi burada metrodan çıkana kadar.
Aa, aa.
Aa tamam tamam çek tamam çek. Tamam bura, burası safe zone'muş okey. Direkt safe zone içinden çıkmak bayağı epikmiş bu arada.
Bu ne lan?
Selamünaleyküm Emir Aydınlığa geldik.
Baba baba çıpla bak, çıpla bak. Yok da değilmiş. Abidik gubidik biri var, bak bak. Tipe bak. Hello, hello. Cook.
Daki bak şuradan, Daki umarım şuradan zıplayabiliyorsundur Daki.
Daki bak.
Bu ne orospu evladı? Bu ne? Ananın amına koyayım.
Bunker, bunker bro, bunker.
Bu ne?
Bak bak silaha bak bak.
Bilmiyorum. Oo.
O ne lan?
Ağır makineli.
Emir bana bak onunla.
Vay amına koyayım, böyle silahlar mı varmış?
Sağa bak azıcık.
Yeni geldi bu silah.
Sağ yukarı bak. Sağ yukarı bak, sağ yukarı. Uf.
Bir an sola doğru bakacak zannettim.
Sağlam.
Çok heyecanlı.
O ne, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Düştüm ben.
Nereden vuruldun? Ne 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 ne?
Üst- Abi delik var bir tane.
Kişi daha.
Ata koşman lazım bana. Direkt düşürdü bu arada.
Yenile kendini.
Eğimi iyi galiba.
Ne oluyor?
Edaki düşmüş.
Daki nerede düştü oğlum?
Adamlar aşağı katta.
Bir alt katta şey var. Yukarı gelecek, ben vuracağım birazcık. Emir merdivende, merdivende. Hazmatlı. Öldürdüm, öldürdüm. Merdivene gidiyor. İniyor. Öldürdüm, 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 öldürdüm.
İndi indi. Vurdum vurdum. Ben de buradan vurdum. Kapat kapat şunu da. Silahlarını falan alıyorum. Şırıngalarını falan alıyorum. iki yüz elli mermi falan, medkitleri falan var. Adamlar baktılar A K'li biz bunları alamayız dediler, kaçırdılar.
Ha, kapatıyorum.
Sen şunları şunları full, full alaca- alabilecek misin üstüne?
Evet, büyük ihtimalle. Alıyorum. Bırak bana, bırak. Ne yaptın oğlum?
Alabildim aldım.
Tamam, bunlar yeterince şey var. Ben sana hemen T P atıyorum.